Eşref Bitlis'in uçağının sabote edilmesi ve Uğur Mumcu'nun katledilmesi ise Amerika'nın ikinci Cumhuriyet projesine oturuyor. Neden? Bir, Amerika ekonomik bakımdan serbest piyasayı, bütünleşmeyi savunuyor. Ahmet Altan da aynı şeyi savunuyor. Bu serbest piyasanın, evet, serbest piyasanın, serbest piyasanın dış politikası Türkiye açısından Türkiye'yi Orta Doğu'da ve Kafkaslar'da ve Orta Asya'da Amerika'nın taşeronu haline getirdi.
E, Ahmet Altan öldürdü diye de devam ediyor. Peki ben size
Dur bakalım bir dakika.
Yalnız bu başka bir dinamitin konusu.
bir dakika. İzin verirseniz bir şey, bir şey sormak istiyorum.
Hayır, başka değil.
Ahmet.
Uğur Mumcu cinayeti, Uğur Mumcu cinayeti Türkiye-İran Savaşı senaryosuna tam oturmaktadır.
Hayır, bir şey sormak istiyorum.
Türkiye ile İran'ın Amerika arasını açmak istiyor. Türkiye'yi Amerika'ya daha fazla bağımlı hale getirmek istiyor ve Türkiye'yi Kafkaslar'da, Orta Asya'da ve Orta Doğu'da Amerika'nın taşeronu yapmak istiyor. İkinci Cumhuriyet de zaten bir kontrgerilla cumhuriyetidir ve budur. Başka bir şey değil.
Bir şey sorabilir miyim efendim?
Evet. Buyurun.
Siz MİT kaynaklarına çok yakınsınız. Basındaki en yakını.
Nereden? Ne demek bu yani?
Yani gazetenizde gördüğüm kadarıyla.
Çok saçma konuşuyorsun Ahmet Bey.
Yani siz çok akıllı konuşuyorsunuz, ben mi saçma konuşuyorum?
Evet. Çok çok saçma konuşuyorsun. Evet.
Siz e, o kaynaklardan, he, yani ben şunu söylüyorum.
Sen şimdi bırak bunu. Ağzındaki ne diyorsun sen? Ha, bunları da yayınlayacaksın yani.
Sen o kaynaklardan mı aldın? Tabii yayınlayacağım.
Hangi kaynaklarda?
Yani bu söylediklerini.
Ben analiz yapıyorum.
Ya sen ne diyorsun? İkinci Cumhuriyet öldürdü, sen ikinci Cumhuriyetçisin diyorsun.
Analiz yapıyorum. Sen serbest piyasanın, Amerika'nın savunucususun. MİT kaynaklarına yakın değilsin.
E sen yakınsın.
O MİT'in ve devletin hapishanelerinde yıllarca yatmış adam yakın, öyle mi?
E yakınsın tabii.
Ya Kontrgerilla
Buyurun Sayın Koruma.
Evet.
Cumhuriyetçisi.